Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. LGS Türkçe kampımız bomba gibi devam ediyor. İkinci hafta dördüncü gündeyiz. Sözcükte anlamdayız. Bakalım hangi soru tarzlarını göreceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımız 30 bine doğru hızla yürüyor. Bakarsınız Türkçe kanalımızdaki gibi 1 milyona doğru ulaşırız. Ama öncesinde bir 100 bin olalım. Sonra 1 milyon, sonra bakalım neler. O zaman haydi kanala abone olalım. Videolar başlasın. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. İlk sorumuza hemen bakalım. Metnindeki diyor numaralanmış sözcüklerden hangisi hangileri mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Mecaz anlam gerçek anlamdan tamamen uzaklaşacak, akla ilk gelen anlam olmayacak, soyut bir şey ifade edecek falan filan. Bunları cebe koyalım. Tamam, bunlar önemli. Soyut bir şey olması lazım. Unutma, soyutluk ifade edecek. Gerçek anlamdan tamamen çıkacak. Montunun yakasını kaldırdı. Montun yakası somut, geç, mecaz olamaz. Köyün ıssızlığından biraz olsun sıyrılmak, ıssız, bildiğimiz anlamda ıssız, gerçek anlam. Geç. Sıyrılmak. Sıyrılmak derken bir şey böyle sıyırmak mı? Hayır tabii ki. Soyut anlam, mecaz anlam. Doğru cevap D seçeneği. Bu kadar. Bu sorunun süresi 10 saniye. Konuşarak 30-35 saniye sürüyor. Bak anlata anlata 35-35 saniye sürüyor. Yani için çok rahat olsun. Mecaz anlam sorulursa soyut anlam olacak. Geçip gidiyorsun. Tamam, mutlaka soyut bir şey olması lazım. Soyutluk ifade etmesi lazım. Cepte kalsın bir Denizli. 2'ye bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde bir meslekte şöyle bir yaşça, kıdemce ileride ve yetenek bakımından üstün niteliğe sahip olan kimse anlamına gelen bir söz. Yani kıdemli, kademeli falan deriz ya, onu kastediyor. Üniversitedeki kıymetli hocalarımızdan biri olan Latif Bey, özellikle öğrencilerine verdiği emekle sevilen bir hoca, koca çınardı adeta diyor. Hayır. Sinema ve tiyatronun duayenlerinden, evet duayen kelimesi bir meslekte yaşça, kıdemce, ileride ve yetenek bakımından da üstün nite. Ya bu adam gerçekten bu işin duayeni deriz ya. Duayen aynen böyle yazılıyor arkadaşlar. Hem yazılımını öğrenmiş olduk, hatırlamış olduk. Hem de bu bilgiyi cebe koyduk. Yaz lütfen bunu bir köşeye, kesinlikle kaydet. Üçüncü soruya gidelim. Hemen bakalım üçüncü soru nasıl çözülecek. Görsel soru saniyesinde yaparız hocam. Bu görsellerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur demiş. Hemen yapılabilecek bir soru bu. Saniyesinde cevaba gidilebilecek bir soru. Hemen bakalım. Benzetme, kişileştirme, abartma ve tezat. Yani burada abartma var. Yer, gök, beton, beton, evet beton. Yer, gök, beton derken abartmış. O bariz, onu hissediyoruz. Yoktur arıyoruz. Tezat var mı? Zıtlık var mı? Dikkat edelim. Direkt tezatı, daha doğrusu abartmayı gördüğümüz için atladık ama olumsuz sorudur. Bu şıklara bakmakta fayda var. Tezat, kişileştirme, benzetme. En eski dostlar su ve orman. Dost demiş orman ve su için. Kişileştirmiş yani onu. Dikkat edelim. Ülkemizin ciğerleri bir daha yanmasın. Ağaçları ülkemizin ciğerlerine benzetiyor. Benzetme var. Ama tezat, zıtlık söz konusu değil arkadaşlar. Olumsuz soru yoktur. Hemen alıp tak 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 şıklarla başlamanıza gitmenizde büyük fayda var. Evet, geldik arkadaşlar dördüncü sorumuza. Hemen bakalım, altı çizili ifadeler var. Anlamlarının burada karışık olarak verildiği söylenmiş. Hangisinin anlamı yanlış verilmiştir diyor. Şimdi bu tarz sorularda şöyle bir oyun vardır. Mesela direkt altı çizili özeli alırsın, anlamı vardır. İskeletin anlamı, hepsinin anlamı tutar. Dersin ki ulan bu soruda bir hata var herhalde falan dersin ama yoktur. Şimdi cümleyi az çok ele almak lazım. Kelime anlamı sorularında. Mesela içinde kimlik gibi özel eşyalarım. Özel. Bakıyorum aşağıdaki anlamları seri bir şekilde okuyorum. Yalnız bir kişiye ait olan o kişiye ilişkin. Bu doğru. Yani bir numara doğru verilmiş. İskelet.
Baretin kalın sert plastik dış iskeleti. Dış iskelet, dış taraf bakalım. Tamamen gerçekte olduğu gibi bir yön tutmak. Şimdi insan ve hayvan bedeninin kemik çatısı evet iskelettir. Ama buradaki iskelet o iskelet mi? Yani baretin iskeleti diyor. Yani onu oluşturan ana yapı demek istiyor. Dışı diyor, dış tarafı demek istiyor. Doğal olarak iskelet yanlış verilmiş. Yönelmek, belli bir yön tutmak doğru. Harfiyen de olduğu gibi tamamen her şeyle uydum anlamında. Tamam, unutmayın arkadaşlar, bu soru çok iyi bir sorudur. Yani bu tarz soruları yanlış yapıyoruz işte. Bu 19'a 1, 18'e 2 yapanlar oluyor ya bazen. O 1-2 soruyu kaçıranlar bu tarz dikkatli sorularda hata yapanlar, dikkat gerektiren sorularda hata yapan öğrenciler. Aman dikkat, biz hata yapmayacağız. Zaman olarak da inanılmaz hızlı çözeceğiz. Geldik son sorumuza artık. Hemen bakalım. Işık, ara, ayrılmak sözcükleri belirtilen anlamları karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Hangisinde diyor. Bakalım ışık, mutluluk, sevinç veya zekadan doğan, özellikle yüzde ve gözlerde beliren ya bu çocuğun gözünde bir ışık var deriz ya, o anlamdaki ışık bu. Soyut bir şey söylüyor, mecazi bir şey bu. Ara, kişilerin veya toplulukların birbirine karşı olan durumu veya ilgisi. Onunla aramız çok iyi değil falan gibi. Ara, yani birbirlerine olan ilgileri falan. Tamam. Ayrılmak, bir yerden bir kimseden bir şeyden uzaklaşmak. Bu da bayağı bildiğimiz anlam işte. Hemen bakalım hangisinde hepsini karşılayacak şekilde kullanılmış. Ne diyor? Aralarında Hande'nin de bulunduğu 18'li öğrenci cılız ışığa aldırmadan, cılız ışık bildiğimiz anlamda ışık değil, gözündeki ışık olacak bu. Geçtim. Gözleri ışık saçan bu genç kaymakam, evet gözlerinde bir şey var. İncir çekirdeğini doldurmayan bir sebepten yıllarca aralarındaki kırgınlığı, iki kişinin arasındaki evet kırgınlık olan iki köklü aileyi barıştırıp mahalleden ayrıldı, mahalleden gitti. Tamamdır, süpersin, buradaki kelimeler tamamen o anlamları karşılamış. Bu tarz sorularda anlamları yakaladığınız zaman lütfen cevabı işaretleyin ve geçin. Mesela A şıkkında hemen orada ışığı gördün, burada dur artık devam etme. Yani bir de ayrılmaya baksak mı hocam? Hayır. Veya B dedim ama hocam bir de Ceyhan Denizli bakmamalısın. Sağlama yapmak yok Türkçe'de. Seri gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Mümkün mertebe lafı uzatmıyorum. Yoksa 40-45 dakikalık videolar çok rahat çekilebilir. Onlar size fayda sağlamaz. Tamamen vakit kaybıdır eğer laflarla uzatılırsa. Doğal olarak tane tane gidiyoruz. Nokta atışlarla gidiyoruz. Saatim 1-1.20 arkadaşlar. Bu video hemen şimdi çekilsin, hazırlansın. 18'de evet bu saatte karşınızda olsun. O zaman görüşmek üzere. Yarın son günümüz ikinci haftanın, sonrasında artık üçüncü haftayla birlikte hemen şöyle bir kitaptan da göstermiş olayım. 10. Sözcükte anlam onu geçeceğiz. 11 evet cümlede anlama gidiyoruz arkadaşlar. Artık cümlede anlama doğru gidiyoruz kitaptan. Haberiniz olsun. Kitabımız hazırlansın. Haftaya cümlede anlama başlıyoruz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.